Bir çok önemli bir serbest, bağımsız haberci olarak, YouTube üzerinden Türkiye'nin önde gelen habercilerinden biri olarak hiç bu nükleer tehdit konusunu işledin mi?
Estağfurullah. Evet, işledik çok. Aslında bu savaşın ilk başında bir tane bir Rus asker itirafçı olmuş. Onunla röportaj yapmıştı Guardian. Şeyi anlatıyor. İlk diyor biz operasyon diyorlar. Ukrayna çıkartmasını yapmaya başladığım zaman ilk 3 hafta diyor. Bu nükleer silahların acayip hani sürekli bize bir şey alarmı verildi. Hazır olma alarmı verildi. İlk 3 hafta diyor hakikaten çok sıkı. İşte o nükleer arsenalin başında özel bir birliği varmış bunların. Durduk fakat sonra gevşedi diyor. Gerçekten de bu savaşın başında vardı nükleer savaş çıkacağım, Putin böyle bir şey yapar mı falan diye. Fakat sonra bu ciddiye alınmaz bir şey haline geldi. Yani şu anda ciddi, yani Batı'da çok kimse ciddiye almıyor bunu. Neden diyecek olursanız yani bu Rusya'nın da sonu anlamına gelir. Yani zaten şöyle nükleer silahını atınca attın Hiroşima diye bir şey yok. İşte taktik nükleer silahlar var. Kimisini şuraya atsam burada hiçbir şey olmuyor falan. Bunların çeşitli çeşitli level'ları var. Şimdi Rusya'nın çokça nükleer başlığı olduğu biliniyor. Diyorlar ki kimileri belki kullanılamaz durumdadır. Onda ne kadarı aktif kullanılabilir durumda bilinmiyor. Fakat hani Putin'in böyle bir şey buradan sonra çok tırmandıracağı düşünülmüyor. Tabii Trump'ın iktidara gelmesi 20 Ocak sonrasında olacağı bekleniyor. 20 Ocak'a kadar da böyle bir şey yapacağı beklenmiyor. İşte en son bu uzun menzilli füzelerini, Atakımları ve işte Storm Shadow'ları Ukrayna'ya vermişler de kendisini savunmak için. Onu da kısaca anlatayım mı? Şimdi orada da Türk kamuoyuna biraz şey anlatılıyor.
Lütfen.
Ay Amerika tırmandırdı falan. Şimdi dostum şöyle bir şey var. Rusya şöyle yapıyor. Şimdi diyelim burası Ukrayna bu kağıt. Burada da Ukrayna sınırı değil mi? Amerika diyor ki bu zamana kadar aman diyor abi eskale etmeyin diyor. Siz Rusya kendi sınırlarınız içerisinde Rus birliklerini vurun diyor. E tamam da Ruslar obüsleri diziyor sınıra ya da getiriyor uçağı sınıra kadar oradan ateş ediyor. E şimdi bu Ukraynalılar hıyar gibi sınırın bu tarafında bekliyor oluyor o zaman. E bir de bu hava savunma sistemleri pahalı sistemler bunlar. Adam atıyor atıyor drone'u, ucuz İran drone'u tanesi $1000. Atıyor binlerce. Bunlar pahalı savunma sistemleriyle bu dronları durdurmaya çalışıyorlar. Yani daha fazla aslında Amerikan parası ve silah harcıyorlar. Onun için Ukrayna dedi ki kardeşim ben burada bekleyip keriz gibi böyle durdurmaya çalışacağıma bu adamlar daha biri İran'dan onu alıyor, bunu alıyor, Kuzey Kore'den füze alıyor. Ben dedi bunları iteyim. Sınırın 150-200 kilometre ötesine iteyim de içeriği vuramasın. Aslında bunu daha önce yapması gerekirdi bu demokratların ama bence seçimi de bu yüzden kaybettiler. Bir karar alamıyor bu adamlar, demokratlar. Ha öyle de olsun, böyle de olmasın, o da olsun ama bu da olmasın diye bir konuda karar alamadıkları için iş bu noktaya geldi. Yoksa bunlar da daha az mühimmat harcardı bugüne kadar. Yani böyle olabilir mi? Sınırın ucuna gelsin diye bekliyorsa adam sınırın öbür tarafından habire ateş ediyor. Dolayısıyla bunları zaten püskürtmesi gerekiyordu Ukraynalıların. Geç aldıkları bir karar. Trump da bunu geri çekecek muhtemelen.
İlk defa bu kadar berrak ve güzel dinledim bu hikayeyi.
Teşekkür ederim. Bununla yatıp kalkıyorum.
Ay, minnettarım.
<laughs>
Şu nedenle söyleyeyim. Çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde Putin tarafından gelen Londra'yı da vurabiliriz, Berlin'de vurabiliriz gibi söylemler üzerine ben tabii ki bir haber yiyicisi olarak bütün bu kanalları, bizim haber kanalları, benzeri haber kanalları, bizim kanalı filan seyrettim. Bunların hepsinde bir takım adamlar tahtaya kalkan sözlü öğrencisi gibi tahtanın dibine geçiyorlar. Bunlara da veriyorlar ellerine birer çubuk. Oradan işte aynı yerleri göstererek falan bu buraya atarsa burada insan kalmaz filan gibilerden fena halde bir savaş çanları çaldılar.
Evet.
Sonra merak ettim, ben başka bazı yurt dışı haber ajanslarına da bakıyorum sosyal medya üzerinden. Hiç böyle davul zurna çalan yok.
Evet.
Yani ne oluyor bizim? Peki biz şuna da sevinmiyor muyuz? Hani coğrafya kaderdir falan filan ama bak şimdi senin çoluğu çocuğu okumaya göndermek istediğin ülkeler fena halde, işte İngiltere'si, Amerika'sı, Almanya'sı, ay gitsek orada otursak da ne tatlı olur, ne güzel de medeniyet var dediğin yerler hiç hepsi tehdit altında. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ve ülkemizin güzel nadide kentlerinde işler yolunda.
Hayır, şimdi durum buysa ben şunu anlamıyorum. Durum buysa bizden habire bir yetkili çıkıp çok fena dünya savaşı çıkacak, çok fena dünya savaşı.
Dedi işte şimdi ya şeyini.
Tamam dedi de dostum, o zaman biz NATO ülkesiyiz, biz NATO, Rusya'nın dibindeyiz, biz bunun farkında mıyız? Şey diye mi düşünülüyor? Gerçekten 3. Dünya Savaşı çıkacağına inanıyorlarsa ya Putin bizim reisi seviyor, bizi vurmaz ya falan diye mi düşünüyorlar acaba mesela?
Evet. Peki ben şimdi şunu soruyorum hemen tam burada parantez açıp.
Evet.
Şimdi bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan nükleer savaş uyarısında bulunuyor. Yani Dışişleri Bakanı'nın sözü dinlenir herhalde, değil mi? Çok muteberdir sözü. Yani, ve diyor ki bu bir şaka değil diyor. Yani Dışişleri Bakanı açıklama yapıyor, sonra da diyor ki bu bir şaka değil diyor.
Tamam. Tamam.
Ukrayna'nın İngiliz ve ABD yapımı uzun menzilli silahları kullanmak için beklediği izni almasıyla Rusya ve Batılı ülkeler arasında yükselen gerilime dikkat çekiyor.
Evet.
Dışişleri Bakanı böyle dediğinde bizim ülkede ne olması lazım sence?
Yahu ben şimdi hoca oho siz çoktan hatırlıyorsunuzdur. Yahu ben Ankara'da doğup büyüdüm ya. Hocanın kızıyla sınıf arkadaşı Tuna'yla. Yahu Saddam bu Scud füzelerini atıyordu ya Körfez Savaşı. Onlar Ankara'yı vuruyor diye.
Evet.
Biz karartma yapıyorduk geceleri. Karartma yapıyorduk. Okulda bize şey anlatıyorlardı. Yok dit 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 diye öterse kimyasal saldırı çocuklar. Şunu yapacaksınız. Uzun öterse bilmem ne saldırı. Ben hatır sıranın altına bak.
Bu hangi sene yapıldı bu?
Kaçtı o, 91 mi? Kaç senesiydi? Kaç?
90'ların başında.
90'dı galiba. Tamam biz...
Orada sizi yemiş olmasınlar. Bize İstanbul'da hiçbir şey olmadı.
Hayır abicim biz İstanbul'a ulaşmıyordu Scud füzeleri de ondan.
<laughs> Öyle mi?
Biz Ankara'da evet
Ankara'da mı yapıldı? Ay ben
Ankara'da
karartma yapılıyordu tabii ki.
hiç hafızamda yok öyle bir şey.
Şunu demek istiyorum.
Ben senin gibi okumuyordum. Ben senden büyüğüm de ben evde filan hiç karartma yapmadım.
Büyük İstanbullular bilmiyor. Biz Ankaralılar onun da çilesini biz çektik. Onu da biz çektik.
Yapma ya.
Onu da Scud'u da biz, Saddam'ı da biz çektik.
Ay canım.
Şakası şakası bir tarafa o zaman...
Siz tatbikat mı yaptınız böyle? Aa, hiç haberim yok.
Evet, evet. Geceleri Şey yapıştırıldı camlara siyah karton, okulda düğüt öttürdüler, sıra altına gir bilmem ne oldu, aşağı sığınağa koş yapıldı.
Yani çok yaygın belki.
Velhasıl savaş çıkacaksa bir zahmet o zaman orduyu seferber etsinler. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak, biz de böyle oturacağız mı burada Cinali gibi?
Üçüncü Dünya Savaşı.
Biz de herhalde o zaman öyleyse nükleer niye kavga ediyorlar
Üçüncü Dünya Savaşı.
Evet.
hikayesine.
Evet.
Hemen şeyden sonra Polonya'ya gitmiştim pandeminin son zamanları.
Evet.
O Polonya'daki muhalefet partisinin düzenlediği bir Campus Polska diye böyle şeyin dışında Olsztyn diye bir yerde hocam, bilirsin belki, tam kuzeyinde Belarus sınırında.
Evet. Hmm.
Şimdi o zamanlar bu pis iktidarda falan bir oranın AK Partisi diyebileceğimiz. Orada çok sayıda işte Ukrayna'nın muhalefetinden, yani Ukrayna'dan insanlar var, daha savaş çıkmış, Belarus'tan insanlar var falan filan. Hikaye şu, orada gördüm ve o zamandan da çok 2-3 milyon Ukraynalı göçmen vardı Polonya'da. Çalışıyorlar yani işte evlerde çocuk bakıyorlar, temizlik yapıyorlar falan. Benim orada hep insanlarda gördüğüm şuydu. Şimdi Ukrayna ile Polonya ortak bir tarih paylaşıyor. Belli bir krallık paylaşmışlar falan filan.
Batısı tamamen batısı.
Batısı bir kısmı, evet evet.
Ama nefrete dayalı bir şey var.
Fakat evet zaman iç savaşmışlar falan. Fakat şöyle bir şey, adamlar Polonya'ya bakıyor. Şimdi o da eski Sovyet. Kendisine bakıyor. Abi Polonya uçmuş gitmiş. Adamlar Türkiye açısından da bir şey. Biz Polonya'ya acırdık eskiden ya. Ya Polonya'ya acırdık eskiden ben çocukken. Fakirlik, çamur içinde falan.
Yok vallahi bilmiyorum.
Şimdi Polonya bir Avrupa ülkesi, ne denir, kişi başına milli gelir çok yüksek. Başka bir level. Ukraynalı kendine bakıyor. Diyor kardeşim biz köylü kalmışız.
Ama o her zaman o uçurum vardı, her zaman, her zaman.
Tamam ama neden? Demek ki olabiliyor. Kimileri de şöyle diyor. Kardeşim o zaman biz de bu yola girelim. Neyse AB'ye mi üye olunacak? Olalım, bu standardı çekelim kendimize.
O iş o kadar bitiyor mu? Tabii onda geldi anlat adamı.
O ayrı bir tartışma ama benim gördüğüm yani bu kadar ortakta Polonya olabiliyorsa biz niye bunu çekmek zorundayız?
Hayır öyle.
Çünkü Putin'in periferisinde kaldığın zaman açlık, sefillik, yolsuzluk, yani ahbap çavuş ilişkileri, nepotizm, yani oradan da bir şey çıkmıyor ki İlber Hocam. Tamam, Putin Batı'ya karşı. Peki ne sunuyorsun bana alternatif?
Bunlar yalnız bunlar Ukrayna.
Hırsızlık sunuyor. Şöyle yanlış yaptı bence. Hem Kiev'e hakikaten 3 günde ilhak ederim sandı.
Evet.
Olmayınca aslında Ukrayna üstündeki etkisini de Rusya şöyle yitirdi. Şimdi Ukrayna politikasına hep bakıyorsun bu zamana kadar. Bazen işte bu Doğullar iktidara gelmiş, Rus yanları, işte onlar mecliste, bazen bunlar falan bir denge.
Evet. Ne?
Şimdi salak adam onu da kaybetti Ukrayna üstünde.
Ha?
Bunu da kaybetti.
Ha?
Şimdi ne olacak ki? Şimdi Donbas'ı ilhak etsen zaten bombalamışsın, taş taş üstünde kalmamış. Onu yeniden yapma gücün var mı? Yok. Bitik Rus ekonomisi. Bunu da kaybettin. Şimdi oradaki insanları da iyice uzaklaştırdın Rusya'dan. Tam bir yanlış hesap.
Onlar uzaklaştı. Zaten uzaklardı.
Çok büyük sıkıntı.
Yani daha evvel 930 açlığı falan gibi şeyler.
Yani kendisi açısından tam bir yanlış hesap. NATO'ya girmesine karşı mısın? Akıllı siyasetçi şunu yapar. Yaptırım uygularsın o zaman.
Evet.
İlhak edilir mi? Topla tüfekle zaten askeri şeyin de belliymiş, yeteneğin de belliymiş.
Evet. Peki size o zaman bir soru.
Lojistiği oraya taşıma kabiliyetin yokmuş.
Genç ya da yaşlı insanlar Bir nükleer savaş korkuları var mı sence?
Kanıksamış.
Bence genç nesil TikTok çekmeye çalışır. Falan diye. <laughs> Gençler TikTok çeker diyorum.
<laughs>
Video çeker böyle şey olurken.
Çok güzel mantar şeklinde bir bulut var.
TikTok çeker. Aa diye. Ya o zaman nükleer en çok korkunun yükseldiği Amerika ile Sovyetler arasında aslında arka kapı diplomasisi kesildiği zaman. Çünkü aralarında bir iletişim var.
Ha. Evet.
Şeyde direkt de olmasa işte o onu falan telefonla arıyor.
Evet.
O kesildiği zaman işte o zaman korku başlıyor.
Evet.
Neden? Çünkü ikisi birbirinden ya o mu atacak ama kim düğmeye önce basacak? Ya basacak mı onlar, basmayacak mı korkusu.
Ya bu 80'lerde de devam etti.
Fakat şimdi evet.
Yani bu vardı. Peki sonra ne oldu? Sonra işte Gorbaçov, işte Perestroika falan filan ne oldu peki sonra?
Gorbaçov, işte Perestroika falan filan, Glasnost falan, evet.
Hadi dedik ki o zaman dediler ki tek kutuplu bir dünyaya evrildik.
Ortada Sovyetler kalmadı.
İşte bunların eski gücü kalmadı. Peki oradan şimdi Putin Efendi geldi.
Şimdi çok kutuplu bir dünyadayız.
Ondan sonra çok kutuplu bir dünyadayız. Peki çok kutuplu dünyada ne oldu? Dendi ki işte artık savaş şeklinde. Ama bugün yani ya geçtiğimiz hafta içerisinde yaşadığımız şey ben televizyonda elinde çubuklu sözlüğe kalkmış adamların işte efendim buradan
Sürekli düşük yoğunluklu savaş var.
Ama onlar hep aynı şeyi anlatıyor.
buraya, buradan buraya 15 dakika, buradan buraya 20 dakikasını dinliyor.
Onlar aynı şeyi anlatıyorlar. O olmaz.
Hayır, orada şunun için.
Hayır ama şunu söylediği zaman önemli yani, bir takım adamlar sana televizyondan şunu gösteriyor.
Evet. Savaş çıkacakça korkuyorsun.
Yani Berlin 15 dakikada vuruluyor, Londra 20 dakikada vuruluyor diyor. Ve de nükleer başlıklı.
Tabii.
Tamam, Kiev'i de bir günde işgal edecek diyorlardı. Demek ki dinlememek lazım. Ne oldu? Olmadı. O iş öyle değil demek ki.
Hayır, dinlemem.
Bu ne diyorsunuz İsrail'in Lübnan'da ateşkesi onaylaması meselesini?
Bunun üzerine çalışılıyordu.
Artık onaylayamayacak hali kalmadı çünkü.
Evet.
Hayır ama bir şey de kalmadı ki. Bir şey kalmadı ki.
Ha?
Sen Gazze'de taş taş üstünde kalmadı.
Yok, alav kalmadı değil.
Evet.
Ondan sonra Lübnan'da da Beyrut'un güneyinde bütün şeyi indirdi. Şii mahallesini indirdi. Zaten bir şey kalmadı. Yani İran projesi ne varsa indirdi. Geri bir şey kalmadı ki zaten. Ne yapacak artık?
Var.
Hocam şu Middle East'te hemen Trump'tan döneyim mi birkaç not okuyarak sizlere de
Geldik. Trump Middle East'i biliyor mu acaba?
ama şöyle yapıyor.
Yeni damadı şey, biliyor musunuz? En küçük kızı Tiffany bir şeyle evlendi.
Ha, bir Yahudi çocukla evlendi.
Yok, o öbürü. Jared Kushner şeysi, o öbürü.
Ha, Kushner.
Bu küçük kızı Tiffany de bir...
Bu sizin komşudan bahseder gibi ikinizin.
Artık o kadar samimiyiz.
Bunlar Amerikan culture. Hepsi kendilerinden zannediyor.
Tiffany şeyle evlendi. Bir Lübnanlı Hristiyan ailenin oğluyla evlendi.
Ha, o akıllı seçim
Meşhur bir iş adamı.
Yani şu anda
yapmış.
Evet.
He.
Nişantaşı'nda kapıcı durduğumu hissediyorum. Evet.
<laughs> O akıllı bir kızmış o maşallah.
O onunla evlendi. Lübnanlı böyle çok zengin bir şey aile.
Kızın akıllısı Lübnanlı'nın iyisini alır ha.
Onun için diyorlar ki adam da Lübnan siyasete bayağı etkin bir adammış.
Ha.
Şeyde Financial Times'da uzun bir makale vardı bununla ilgili de.
Dolayısıyla yani orası üzerinden de çünkü öbür geçen seferde İsraillileri Araplarla aynı masaya Jared Kushner oturtmuştu ya, bunun öbür damadı. Bu İbrahimi anlaşmaların mimarı. Diyorlar şimdi böyle bir damadı var diyorlar. Adam damatlar yönünden şanslı bak. Herkes o
Evet.
Tabii canım, tabii tabii.
kadar şanslı değil damat yönünden.
Bilinçli gibi bu konuda, evet.
Tabii tabii tabii.
Steven Witkoff.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi söyleyeceğim. Bence bu Trump'ın ilk atamalarına çok yük boş ver.
Bakmayalım mı?
Neden? Çünkü bu böyle heyecanla bir bu ilk şeyinde de böyle yaptı. Atıyor atıyor değiştiriyor bu. Bu bir şey 3 ay sonra bunları değiştirebilir bu.
Hmm.
Yani bu bir, iki bunlar senato onayından geçecek.
Hmm.
Mesela Gaetz diye bir adam atayacaktı ya Adalet Bakanlığı'na.
Olmadı o.
Adamın şeysi çıktı. Daha önce meclis üyesiymiş. Hakkında bir araştırma komisyonu kurulmuş. Çünkü 18 yaşın altında bir kızla münasebette olması, işte kızı pazarlama falan acayip bir şey. Mesela onu hiç senato oylamasına girmeden Cumhuriyetçiler ağırlığını koydu.
Elediler.
Çek bunu dediler. Çektiler. Onun için çok bunları güzel. Şöyle bir şey yapıyor Trump. Bak şimdi her otokrat eğilimli lider, hiç kimse tek başına lider olmaz. Bir kadroyla olursun. Şimdi bu adam da bir kadroyla Cumhuriyetçi Parti'de bir sulta kurdu değil mi? Magacılar. Şimdi başından beri bunun yanında duranlar. Onları ilk etapta bir ödüllendirmesi lazım. Şimdi kendisiyle duranlara, kendisine destek verenlere işte siyaseten, maddi olarak falan bunlara bir koltuk vermesi lazım. Şu anda onu yapıyor. Sonra olmaz değiştirir yani. Ne olacak? Öyle bir istikrarlı. Kaç bakan değiştirdi adam ilk 2016'da da geldiğinde. Çok böyle heyecanlanmamakla. Girecekler, bakacaklar. Bu sefer tabii çok savaş var.
Baskıda kolayca harcayacak mı mesela?
Kolayca harcıyor. Ya bak, harcar. Çünkü önemli olan kendisi. Adam başarılı olma. Adamın bir şey. Adam sevilmek istiyor. Bak adamın böyle bir hasta. Ben herkes çok başarılı desin. Herkes beni çok sevsin. Çok sevileyim. Ben Elon Musk'a da bunların ters düşeceğini düşünüyorum. Sinir olacak mı bir yerden sonra?
Hmm. Hmm.
O da büyük bir sıkıntı.
Ne yap karavana ne yaptın ha?
Rubio fena değil. Yine Rubio şey oldu. Hani iyi. O biraz mantıklı bir tipti. Magacılardan değil.
Evet öyle mi?
Daha mantıklı siyaset tecrübesi olan bir tip. Hani ona olumlu diyorlar falan. Şimdi bir 20 Ocak'ta gelsin bakalım ne olacak. Burada en bekleyen İran tabii bunu. Şimdi ne yapacak bu acaba? Bize yeniden yaptırım gelecek mi falan diye.
İran'ın kendi ne yapacak o da ayrı bir şey.
İran bitik. İran bütün bu Orta Doğu orası burası diyorsa bütün savunma stratejisini değiştirmesi lazım. Çünkü İran'ın savunma stratejisini,
Nedir?
Hmm.
doktrinini değiştirmesi lazım.
Hmm.
Çünkü İran'ın bizim bir anladığın gibi bir ordusu yok. Yani hava kuvvetleri yok. Eski Şah zamanında Amerikalılardan kalmış uçaklar var. Uçağı yok adamların.
Hmm.
Kendi milli uçaklarını yapacaklarını hep iddia ediyor. Olmadı, çıkmadı. Ruslar bize Sukhoi satacak diyorlar. Onları bir türlü Ruslar görmedik falan. Doğru düzgün deniz kuvvetleri de yok. Onun için ne var? Bunlar hep işte Hamas gibi, Hizbullah gibi grupları finanse ediyor onun yerine. Çevresinde bir şey oluşturuyor kendisine. Kendine bir güvenlik kalkanı oluşturmuş.
Bu tip grupları şey yaparak, besleyerek bunları bir milis güç gibi kullanıyor. Etrafındaki ülkelerin siyasetine ağırlığını koymaya çalışıyor.
Hmm.
Irak'ta da öyle. İşte Lübnan'da da öyle hakeza falan. Şimdi ne oldu? Aslında İsrail bunun savunma şeyini yıktı, doktrinini yıktı.
Evet.
Hamas'ı yerle bir etti, Hizbullah'ı yerle bir etti. Şimdi İran'ın kendisine yeni bir doktrin kurması lazım. Bunu nasıl yapacak? Ruslarla nasıl yapacak? Ruslar bitik. Şimdi bizimkiler atıyor, tutuyor. Batı öyle çöktü, böyle çöktü. Tamam, peki karşısında yani bir şey olacaksa global konfrontasyon, biri bu ucu bir ucunda Çin yoksa başka bir şey yok şu anda ortada. Yani İran mesela İsrail'i öyle vuracak, böyle vuracak.
Yani Çin'le mi devam edeceksin?
Ya neyi vuracak? Elindeki balistik füze sayısı belli. Ekonomisi belli. Yani İran riyali yerlerde. Enflasyon uçmuş gitmiş. Neye neyi vuracak? Adamın ne ekonomisi var, ne hava gücü var, ne doğru düzgün deniz gücü var adamın. Yani Basra Körfezi'nde hepi topu yapabildiği hocam o küçük şeyleri, çok küçük küçük şeyleri ne derler ona, deniz vassallarını intihar şeysi gibi kullanmak, kamikaze gibi kullanmak. Bu böyle bir savunma stratejisi var adamın. Şimdi aslında burada sıkışan bu. Onun içinde işte Arap dünyası sessiz, Allah'ım neler oluyor? Arap dünyası bundan sessiz abicim, bunu anlatamadık. Çünkü Arap dünyası
Araplar İsrail'i sevmez mi bilmem ama Filistinlileri hiç sevmezler. Hiç sevmezler.
İran'ın bu bölgede böyle ağırlığını koyması, kendine göre rejim dizayn etmesini istemiyordu Araplar.
Ha.
Dolayısıyla da uzaktan izliyorlar. Heh diyorlar, İran'ın beli kırılıyor. Bizim de işimize geliyor.
Ne?
Beli kırılıyor.
İran'ın beli kırılıyor diyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Körfez Arapları, Suudi Arabistan bunu böyle izliyor. Şu anda bu olanlar maalesef Bin Selman'ın işine de geliyor. Tabii ki sonuçta kendi kamuoyunda bir insanlar hani anti-İsrail sentiment de var. Ve tabii ki bir tepki de var.
Evet.
O tepki olduğu için işte geçen hafta katıldığı bir toplantıda ya dedi burada bir soykırım falan.
Söyledin.
Ama birebir görüşmelerinde bunu Bob Woodward yazdı, The War diye bir kitap yazdı en son. Orada şey demiş adam Amerikalılara, ya benim umurumda değil Filistin'de ne oldu.
Evet.
Diyor ki bunu bitir diyor. Yani herkesin istediği şu anda şu. Ne tamam anladık, vurdun, Hizbullah'ı da vurdun, bitirdin, Hamas'ı da bitirdin, tamam. Artık bu konu kapansın Orta Doğu'da. Bu kapansın, biz önümüze bakalım, biraz zaman geçsin, bu ticaret anlaşmaları imzalansın falan. Herkes önüne baksın.
Herkes kardeş kardeş olsun ama işte o olmuyor.
Onu bekliyor herkes.
Çöl.
Bilmem ben neye göre geçirecek ki? Ürdün niye revizyon geçirsin ki?
Çöl hiçbir şey geçirmez. Bir şey yok ki üstünde. Petrol yatağını bölmüyor.
Bence de hayır bir şey getir. Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela biz şey zannediyoruz. Allah'ım bütün dünya Türkiye ile uğraşıyor. Bütün dünya Orta Doğu falan. Yok, sıkılındı bundan. Yani bir de şey de değişiyor.
Aha.
Para kaynağı eskisi gibi petrol tamam önemli okey. Ama başka bir şey var. Yani yapay zeka var, bu çip üretimi var falan.
Hı hı.
Biraz daha bunun üzerine hani bu stratejistler kafa yoruyor. Yani bu çip üretimi Tayvan'dan alınıp başka yerlerde taşınacak mı güvenlik anlamında? Çin bir yapay zeka şeyine girdi, devrimine. Buna nasıl yetişecek? Mesela Almanya kendini nasıl reforme edecek? Hani biz anlıyorum eli çocuklu dayılar Böyle tıp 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 falan da dünya bununla böyle bütün kimse umurunda değil.
Gidemeyecek.
Bakın arkadaşlar, kimsenin umurunda değil şu anda Orta Doğu. Hani onu söyleyeyim. Onun için de abi siz işte Körfez Arapları falan, hadi abi bir anlaşma yapın. Bu işi bitirin. Güzel güzel herkes ticaretini yapsın. Bizi de yormayın diyorlar aslında Türkçesi. Hani biz böyle herkes buralarda teoriler falan. Yani öyle bir şey yok.
Dünyanın ne umurunda? Ya da artık dünyanın dünya mı umurunda değil?
Abi şu anda Çin, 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 Çin umurunda herkes.
Çin, Çin umurunda peki.
Çin ne olacak? Bu stratejik olarak yapay zeka nasıl regüle edilecek? Edilecek mi? Sen Batı'da bunu regüle ettin, Çin etmedi. O zaman ne olacak? İnsan çip nerede üretilecek? Yani şu anda en çok tartışılan şeyler bunlar.
Yok, kirlilik mesela. İklim kanunlarını Amerika ile Çin birlikte şey yapıyor, sabote ediyor.
Uygulamayacak.
Evet, uygulamıyor.
Uygulamıyor, sabote ediyor. Çok tehlikeli. Çünkü benim bu işe uymam bu memleket için bile faydası yok. Yani Çekoslovakya hava kirliliğine karşı tedbir alsa ne olur? Yanındakinden eser gelir, pislik yani, anladın mı?
Evet, Çin'in alması lazım. Ben bu en son çok doğru katkıda bulunmak için söyleyeceğim.
İşte.
Bu Amerikan seçimlerini izlemek için Amerika'ya gittim. Birkaç eyalette gezdim.
Hı.
Iowa'sına bilmem nesine. Texas'ta sıfır geri dönüşüm. Yani sıfır. Haberleri yok geri dönüşümden. Öyle bir şey anlatabiliyor muyum? Mesela Almanya'ya gidiyorsun. Allah'ım elmanın kabuğu buraya atılacak da çekirdeği buraya atılacak falan böyle 78 şey.
Teksaslılar ne yapıyor? Alıp yakıyor hepsini, öyle mi?
Teksaslı yani süpermarkete gittim.
Alıyor, yakıyor.
Bak bizde bile bir medeniyet. Hani bir şeyler aldım otomatik poşet. Ya poşetin parasını nereye ödeyeceğiz diye bulmaya çalışıyorum. Kadına sordum, dedim poşetin parasını nereye ödeyeceğiz? Kadın güldü, ne poşet parası dedi. Dedim siz manyak mısınız? Hiçbir her şey plastiğin içinde deli ya kabağı var ya kabak.
Ha.
Dilimlemişler hocam böyle plastiğin içine koymuşlar. Yani çılgın bir plastik tüketimi. Yani kabağı niye dilimleyip plastiğe koyuyorsun?
Evet.
Delirdiniz mi? Al dilimle, çıldırdın mı yani?
Şimdi onun şeyini
Hocam bir de El Fetih şeydeyken, Ürdün'deyken hatırlarsın darbe yapmaya kalktılardı krala.
işte öyle şeyler de var.
Sonra sürüldüler. Hatta öyle bir Ürdün cezaevlerinden korkuyorlar ki o dönemde İsrail'e sığınıyorlar.
Aha.
Gelip orada öyle bir işkence var diye yani.
Yani
Peki hangi ülke yapay?
Bu da böyledir.
Suriye yapay mı?
Yapay ülke demek bilmiyorum ben.
Suriye'de yapay tabii. Suriye'de yapay. Orada en oturaklı ülke orada Lübnan'dır.
Yani Dünya Savaşı ülkesi.
En oturaklısı çünkü Devri Osmani'den beri Cebeli Lübnan var, Beyrut vilayeti var. Yani oraya bir hava vermiş.
Hı.
Mısır'ın dışında da zaten bulamazsın yani. Mısır Mısırlarındır ve Mısırlıdırlar artık. Mısırların Arap değil, Mısırlıyız diyor.
Peki mesela Lübnan'da hissettiğimiz başka bir şey var. Lübnan'dan söz ettiğimiz zaman tarihi Yemesi, içmesi, dili falan filan bütün bunlara bakacağız, değil mi?
Evet.
Niye?
Ya,
Yalnız tamam tarih tabii bakalım da failed state abicim Lübnan, ben ona fail yok şu an işlemiyor.
yani neye bakalım diye soruyorum aslında.
Yani herkesin partisi var.
İşlemiyor.
Şii'nin partisi, Sünni'nin partisi, Hristiyan'ın partisi.
Öyle yaşamış ama.
Parlamentodan yasa çıkmıyor 50 senedir.
Çıkmaz.
Parlamentodan yasa çıkmıyor. Şimdi böyle çöp toplanmıyor Beyrut'ta. Yani bana sorarsan failed state, bitik bir şey.
O çöpleri çünkü hayır, o çöpleri ihaleye veremezsin. Çöpleri dökmek işi,
Ne state diyorsun?
Failed abi, bitmiş,
Failed state. Failed.
çöpleri dökme işi yok, işliyor.
yürümüyor, bir şey işlemiyor yani. Evet. Ne işliyor hocam?
Çöpleri dökme işi, dökme işi dürzülerindir, dürzülerindir.
Yasa çıkmıyor ya. Evlenemiyor millet. Ya işte tamam neyse bir şey olmuş.
Her yere baraj kuramazsın suların üstüne.
Evet, dolayısıyla
Sular akar çünkü jeneratörlerin ithalini cünniler yapar.
çok güzel hocam da bugünün Beyrut'unda elektrik yok günün yarısında.
Evet.
Isınma, gaz yok.
İşte öyle olunca olmaz.
Olunca olmuyor. Şimdi bu.
Ama işte bir zaman oluyordu. Şimdi sistem bozuldu bir yerde.
Yok. Yani çünkü neden? Tabii bu demografi değişiyor sürekli. Şimdi Şiiler çok ürüyor.
Demografi değişiyor. Evet.
Üredi mesela.
Evet, hemen.
İşte İran onlara habire destek. Sünni bilmem ne, Hristiyan göç ediyor. Şimdi dolayısıyla failed state Lübnan ne olur bilmiyorum.
Çünkü siz 1840'larda 50'lerde kurulan Osmanlı Devlet İdaresi'ni 1948'de Cumhuriyet diye şey yaparsan tesis edip <coughs> Fransa'ya mal ediyorlar, bu konstitüsyonda alakası yok. Bu böyle gider.